Bugün sizlere büyük kütüphanelerin tozlu raflarından birkaç misafirden bahsedeceğiz. Değişik kafaların ürünü olan bu yazmalar, gizemli ve bir o kadar da ilgi çekici. Lanetli El Yazması adıyla ünlenen Voynich El Yazması'nın gizemi. Voynich El Yazması, dünya üzerindeki en gizemli kitaplardan biri sayılıyor. on beşinci yüzyılda yazıldığı tahmin edilen bu kitap, tamamen bilinmeyen bir dilde yazılmış. Kitapta tuhaf bitki çizimleri, astronomik şekiller ve mistik diyagramlar bulunuyor. Kitap, hiçbir bilinen dil veya yazı sistemine benzemeyen bir alfabe kullanılarak yazılmış. Kitapta, gerçek hayatta var olmayan bitkiler, mantıksız matematiksel şekiller ve tuhaf yaratıklar tasvir edilmiş. Bu el yazmasının kimin tarafından ve hangi amaçla yazıldığına dair ise hiçbir bilgi yok. Kitap, bin dokuz yüz on iki yılında Wilfrid Voynich adlı bir koleksiyoncu tarafından bir İtalyan manastırında bulunmuş. O zamandan beri akademisyenler, kriptoanalistler ve amatör meraklılar kitabı çözmeye çalışıyor. Bugün Yale Üniversitesi'nin kütüphanesinde muhafaza edilen Voynich El Yazması hakkında pek çok teori var. Bazıları, kitabın yalnızca dikkat çekmek için hazırlanmış bir aldatmaca olduğunu düşünürken başka bir grup, kitabın bilinmeyen bir şifreleme yöntemiyle yazılmış bir metin içerdiğine inanıyor ve kitabın artık var olmayan bir dil veya medeniyetten geldiğini iddia ediyor. Daha uç bir teori ise, kitabın dünya dışı varlıklar tarafından yazıldığı yönünde. Sırada dünyanın en tuhaf kitabı Codex Seraphinianus. Codex Seraphinianus, bin dokuz yüz seksen bir yılında Luigi Serafini adlı bir İtalyan sanatçı tarafından yayımlanmış, tamamen bilinmeyen bir dil ve alfabeyle yazılmış bir kitap. Gerçek dünyaya tamamen yabancı olan, hayal gücünü zorlayan çizimler ve açıklamalar içeriyor. Kitap, hem bir sanat eseri, hem de bir tür gizemli ansiklopedi olarak kabul ediliyor. Kitabın tamamı, hiçbir bilinen dil veya alfabeye benzemeyen bir yazıyla yazılmış. Bu yazı, yüzeysel olarak Latin alfabesine benzese de, harfler arasında anlamlı bir düzen yok. Hiçbir dil bilimci veya kriptolog bu yazıyı çözmeyi başaramamış. Kitapta, garip yaratıklar, gerçek dünyada bulunmayan bitkiler ve fantastik makineler gibi olağanüstü tasvirler bulunuyor. Mesela, birbirine dönüşen insan ve bitkiler, yüzüyor gibi görünen, tamamen absürt anatomilere sahip hayvanlar, bilinmeyen bir teknolojiyle çalışan makineler var. Kitap, bir ansiklopedi gibi bölümlere ayrılmış. Bölümler, bitkiler, hayvanlar, makineler, yemekler, kıyafetler ve insan anatomisi gibi farklı konuları işliyor. Ancak, içerik tamamen hayal ürünü.
Kitabın dili hakkındaki gizem ve tartışmalar şunlar. Bir dil mi, yoksa sanat mı? Serafini, kitabın dilinin hiçbir anlam taşımadığını, yazının yalnızca dekoratif olduğunu belirtmiş. Ancak birçok kişi bu dilin şifreli bir sistem olabileceğini düşünüyor ve çözmeye çalışıyor. Serafini, kitabın okuyucuda bir çocukluk hissi uyandırmasını amaçladığını söylemiş. Tıpkı bir çocuğun, okuyamadığı ancak merakla baktığı kitaplarla karşılaştığındaki his gibi. Codex Seraphinianus, modern bir eserin nasıl bu kadar esrarengiz olabileceğini göstermesi açısından benzersiz. Kitap, insan algısının sınırlarını zorlayarak gerçeklik, hayal gücü ve anlam arasındaki ilişkiyi sorgulatıyor. Codex Seraphinianus basıldı ve özellikle sanatçılar, yazarlar ve fantastik hikayelere meraklı kişiler arasında büyük bir ilgi görmekte. Orijinal kopyalar ve imzalı baskılar koleksiyonerler arasında yüksek fiyatlara satılıyor. Benzer bir gizem Rohonci el yazmasında da var. Rohonc Kodey, on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkan, bilinmeyen bir dilde ve yazıda yazılmış, kökeni belirsiz bir el yazması. Kitap, adını Macaristan'daki Rohonc, bugünkü Rechnitz, Avusturya kasabasından almış. İçeriği, bugüne kadar hiçbir şekilde çözülememiş ve yazının gerçek bir anlam taşıyıp taşımadığı bile tartışmalı. El yazması, yaklaşık on bin sembol içeriyor ve bu semboller hiçbir bilinen dil veya alfabe ile ilişkilendirilemez. Harflerin sıklığı, belirli bir dilin kurallarını andırsa da, hangi dil olduğu hala bilinmemekte. Kitapta, genellikle dini veya tarihi hikayelere benzeyen tasvirler var. Hristiyan ikonografisini andıran sahneler, savaşlar, dini figürler ve günlük hayatı betimleyen çizimler, çeşitli insan, hayvan ve doğa tasvirleri var. Bu tasvirlerin yazılarla nasıl bir ilişki içinde olduğu anlaşılamamış. Yazılar, sağdan sola doğru ilerliyor. Bu, bazı uzmanları kitabın İbranice ya da Arapça gibi sağdan sola yazılan bir dilden türetildiğini düşünmeye yönlendirmiş. Ancak, bu teoriyi doğrulayacak bir kanıt bulunamamış. Kodey'in on dokuzuncu yüzyılın başlarında Rohonc Kütüphanesi'nde ortaya çıktığı bilinmekte. Daha sonra bir koleksiyoner tarafından Macar Bilimler Akademisi'ne bağışlanmış. El yazmasının kimin yazdığı, hangi tarihte yazıldığı ve hangi medeniyete ait olduğu tam bir sır. Kağıt analizi on altıncı veya on yedinci yüzyıla işaret etse de bu kesin değil. Bazı araştırmacılar, kitabın bir tür dini ya da mistik bir metin olduğunu düşünüyor. Ancak sembollerin ve çizimlerin birbirleriyle ilişkisi tam olarak anlaşılamamış. Bazı teorisyenler, Rohonc Kodey'in on dokuzuncu yüzyılda yapılmış bir sahtecilik olduğunu öne sürüyor. Sahte bir dil yaratılarak dikkat çekmek amaçlanmış olabilir.
Bir diğer teori, kitabın artık var olmayan bir dilde yazıldığı yönünde. Özellikle Orta Avrupa'da kaybolmuş bir dilin son kalıntısı olabileceği ya da bir tür şifreleme yöntemiyle yazıldığı düşünülüyor. Ancak bu teoriyi destekleyecek herhangi bir başarılı deşifreleme girişimi bulunmamakta. El yazması, bugün Budapeşte'deki Macar Bilimler Akademisi'nde saklanmakta ve sınırlı erişimle incelenebilmekte. Şimdi de size Smithfield el yazmalarından bahsedeceğiz. Orta Çağ'ın Kara Büyü Rehberi. Smithfield el yazmaları, Orta Çağ'dan kalma bir metin koleksiyonu ve içeriğinde mistik büyüler, astrolojik hesaplamalar, bitkisel tedaviler ve dini öğeler barındırıyor. Ancak bu el yazmasını diğerlerinden ayıran şey, karanlık ve büyüyle ilişkilendirilen içeriği. Kitap, hem tıbbi hem de doğaüstü bilgilerle dolu bir rehber olarak kabul ediliyor. El yazmasında kötü ruhlardan korunma, lanet kaldırma ve düşmanları etkisiz hale getirme gibi çeşitli ritüel tarifleri bulunuyor. Bazı bölümler kara büyü uygulamalarıyla ilişkilendirilmiş. Orta Çağ'da astroloji, büyüyle yakından ilişkilendirilmiş. Bu yazma, gezegenlerin pozisyonlarını kullanarak kehanetlerde bulunmak için detaylı talimatlar içeriyor. Gezegen hareketlerinin insan kaderini etkilediği inancına dayalı. Yazma, doğada bulunan bitkilerden şifalı iksirler yapmayı tarifleri de içeriyor. Ancak bazı tarifler, nadir bulunan veya tehlikeli maddeler içeriyormuş ve bu, kitabın yalnızca sıradan bir bitki rehberi olmadığını düşündürüyor. El yazmasında bulunan semboller ve diyagramlar, anlamı hala tam olarak çözülemeyen bir sistem oluşturuyor. Bu sembollerin büyüsel ritüellerde kullanılmak üzere tasarlandığına inanılıyor. Smithfield el yazmalarının on dördüncü yüzyılda İngiltere'de yazıldığı tahmin ediliyor. Londra'daki bir bit pazarında bulunmuş ve adını da buradan almış. Kitabın yazarı anonim. Ancak metinlerde kullanılan dil hem Latince hem de Orta İngilizce. Bu da yazmanın eğitimli bir kişi ya da bir grup tarafından oluşturulduğunu düşündürüyor. Bazı tarihçiler, yazmanın kara büyü uygulamaları için bir rehber olduğuna inanıyor. Ancak kitabın büyü tariflerinin yanı sıra dini dualar da içermesi, onun karanlık amaçların ötesinde, koruma ve iyilik içinde kullanıldığını düşündürüyor. Bazı araştırmacılar, Smithfield el yazmalarının daha sonraki bir dönemde, popüler büyü ve mistisizm kitaplarına olan talebi karşılamak için yazılmış olabileceğini iddia ediyor. Ancak diğerleri, el yazmasının gerçek ritüeller içerdiği konusunda ısrarcı.
Kitapta yer alan bazı bölümler o kadar karmaşık ve belirsiz ki bir tür şifreleme sistemi kullanıldığı düşünülüyor. Ancak bu şifreleme hala çözülememiş.
Yazma Londra'daki British Library koleksiyonunda saklanıyor.
Ancak içeriği halk arasında hala bir merak konusu ve kara büyü hikayeleriyle ilişkilendiriliyor. El yazmaları sadece tarihin tozlu raflarında kalmış metinler değil. Onlar, insanlığın bilinmeyene olan sonsuz merakının somut kanıtları. Voynich el yazmasının çözülemeyen dili ya da Rohonc Kodi'nin kayıp hikayesi, hepsi geçmişin sessiz tanıkları olarak bizlere bir şeyler fısıldıyor. Bilinmeyen her zaman bizi kendine çeker. Bu metinler yalnızca tarihe ait sırları değil, aynı zamanda kendi sınırlarımızı zorlamamız için ilham veren birer bilmece. Belki bir gün bu el yazmalarının sırları tamamen çözülecek. Ama o güne kadar bu gizemler bize keşfetme tutkumuzun ve insan aklının derin potansiyelinin birer hatırlatıcısı olarak kalmaya devam edecek. Çünkü bilinmeyen, yalnızca geçmişte değil, bugün de ve gelecekte de her zaman bizi bekleyen bir macera. Ve biz insanlar, sorular sormaya, cevaplar aramaya ve sırların peşinden koşmaya devam edeceğiz.